Çok çok izledim de ben çok beğendim.
Ladies and gentlemen, greetings from the Eurovision night. Our next band is from Turkey. B G and Emir Taha, Bir Siktir Git.
İyi akşamlar. That's good evening in Turkish. <laughs> Now, I know what you're thinking. Two Ken dolls roaming the streets of Istanbul? Maybe they're looking for a new hairspray.
Bence yaratıcı olmuş.
Well, I'm sorry to disappoint, but there'll be no appearance from Barbie tonight. Just our boys Berkcan Güven and Emir Taha with their next tune, Siktirin Gidin. <laughs> Best of luck, boys. Turkey's counting on you. Hoppa!
O buna demiş, o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif.
Bence güzel.
Sik. Skari skari ışınla beni. Yeah. Mikro hesap işim yok benim. Yeah. Bu ortam etti beni agresif. Yeah. Sik, sik.
Umurumda da olmaz hiçbir şey. Yapamazsın beni etiket. Her gün olay, her gün tehlike. Önemli olan da netice, yeah. Hatuna bir bak. Derim oh yeah. Bir günümüz hype, bir gün low yeah. Aramızda fark. Bu bir show yeah. Ama gelmedim oltana. Ya bir siktir.
O buna demiş, o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. Sik. Skari skari ışınla beni.
Bu kadar az kelimeyle anca bu kadar hoş bir şarkı yapılabilirdi.
Mikro hesap işim yok benim. Yeah. Bu ortam etti beni agresif. Yeah. Sik, sik.
Silmişim bak ihtisası ihtimali olmasın da şiştim artık bitti şansım ihtirasım olmasın. Umurumda mı uyandın sikmişim bak intibamı hiçbir tatlı keyfimi getiremez modumu siktin attın ihtişama fikti. Bozduk biz ittifakı albümümse hitlist seninkiyle bir değil yakınma düşen tek şey olsun da sade lipstick. Bek efendi tarih bu da emir tafi.
O buna demiş, o da şuna demiş.
twelve points go to Turkey.
Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. Sik. Skari skari ışınla beni. Yeah. Mikro hesap işim yok benim. Yeah. Bu ortam etti beni agresif. Yeah. Sik, sik.
Çok beğendim ama şarkıdan daha çok e, klibi beğendim. Yani bence çok yaratıcı bir klip olmuş. Şarkı da güzel ama klip yani. Bence. Beğendiniz mi siz?
Doğru söylen. Yo vallahi yalan söylemiyorum. Aa, beğenmediniz. Bilmiyorum, ben beğendim. İdare eder. Tatlı olmuş bence. E, Bey Muhammed